Şunun kalınlığına bak. Bu dolu yağdıktan sonra bir saatte yağmur yağdı. Bu şu anda en zayıf hali. Buyur. Buyurun. Gördüğünüz gibi işte. Bu şekilde. Şunların tanesine bakın. Bakın bu tanelerine bakın. Bak. Gördüğün gibi hasat bu. Ama şu anda hepsi dökük. Aşağı yukarı işte kırk beş dakika sürdü. Ve fırtına, aşırı yağmur yani bu hale getirdi. Hatta gelin işte bu tarafta da kırık ağaçlar var.
Güneşe çıkartalım mı?
Onu da göstereyim bir dakika. Ben çekersen. Hı. İyice yanaşın istersen. Buyur. Meyvelerimize bakın. Buyurun.
Dün akşam saatlerinde başlayan yağmur bir saat civarlarda sürdü. Sonradan doluya çevirdi. Şiddetli bir dolu yağmur oldu. Ben kırk dokuz yaşındayım. Daha hiç böyle şiddetli bir dolu yağdığını görmedim. Ve seramız bu doluya da dayanamadı. Tamamen yerle bir oldu, çöktü. İçindeki mahsul de yaklaşık yirmi yirmi beş tonluk bir mahsulümüz de telef oldu. Devletimizin yardımını, desteğini de bekliyoruz.
Sana bir şey olmaz.
Koyuncu mahallemizde dün akşam on sekiz otuzdan yirmi otuza kadar şiddetli dolu ve yağmur, sel felaketleri yaşandı. Dolu neredeyse misket büyüklüğünde ceviz kadar aşağı yukarı yağdı. Ee, seralarımız açıkta fasulye, kayısı, yeni dünya gibi turunçgillerimiz, limon, portakallar, kayısılar, avokadolar hepsi zarar gördü şu anda. İlçe tarımla tutanak tutuyoruz. Vatandaşımıza inşallah yardımcı olmaya çalışıyoruz. Devletimizden de yardım bekliyoruz. İnşallah gereken yardımlar olur. İki tane seramız tamamen yıkılık.
İstinaden yazılan isimleri biz de bakanlığa bildireceğiz. Şu an sadece bu mahallemizde değil, diğer mahallelerde de zarar olduğu için.